Devletini temsil eden bir kişi bu pozisyona düşemez. Düşmemeli. Bay Kemal asla düşmeyecek. Hiç kimseye ödün vermeyecek. Tek hedefimiz var, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve bu devletin yücelmesi, bu devletin büyümesi. Bakmayın öyle afra tafra yapıp bizi suçlamalarına. Allah aşkına ya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde aptal olma diye bir mektup alan kişi nasıl olur da dünya lideri olur ya? Nasıl olur da olur ya? Nasıl olur da buna bir tek laf bile etmez ya? Tek cümle bile etmez. Nasıl olur da Erdoğan, efendim bak beni kızdırma senin mal varlığını araştırırım dediler. Trump tek cümle kurmadı. Araştırmazsan namertsin demedi. Diyemedi. Ama bana söylesinler. Senin mal varlığını araştırırız. Derim, araştırmazsanız